Çinli turistler artık pasaportlarıyla ülkemize rahatça seyahat edebilecekler.
2 Ocak itibariyle yürürlüğe giren vize muafiyeti sektörde büyük bir heyecan yarattı.
Başta tüm Türkiye'miz olmak üzere Manavgat Side'de büyük bir heyecanla karşılandı. Bizleri çok mutlu etti.
Kararın ardından Çin'de yapılan Türkiye aramaları adeta patladı. İstanbul aramaları 6 kat, Antalya aramaları ise yaklaşık 1,5 kat arttı. Manavgat Side Turistik Otelciler Birliği Başkanı Zafer Süral bu hamlenin stratejik önemine dikkat çekti.
Bu kararla birlikte turizmi 12 aya yayma hedefimizde çok kritik bir eşik açılmış oldu. Çinli turistler herkesin bildiği üzere dünyada en çok seyahat eden ve harcama kapasitesi en yüksek gruplardan biridir. Çinli misafirler klasik tatil anlayışı yerine daha çok kültür ve tarih odaklı seyahatleri tercih ederler. Çinli turistlerin yerel lezzetleri olan ilgisi, alışveriş potansiyelleriyle birlikte yerel esnafa, ekonomiye doğrudan katkısı olacağına inanıyoruz.
Zafer Süral, bölgedeki Geleceğe Miras ve gece müzeciliği projelerinin bu kitlenin kültür merakıyla tam örtüştüğünü vurguladı.
Sayın Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy, Geleceğe Miras Projesi kapsamında Türkiye'mizin genelinde tarihimizi tekrar gün yüzüne çıkardı. Gece müzeciliğini başlattı. Bunların katkısıyla beraber Çinli turistlerin beklentilerini karşılayacağımıza eminiz.
Hedef büyük. 2024 yılında 409 bin olan Çinli misafir sayısının orta vadede 2 milyona çıkartılması planlanıyor.
Türkiye Turizm Tanıtma ve Geliştirme Ajansımız kısa adıyla TGA'nın katkılarıyla beraber orta vadede Çinli turist sayısının 2 milyonu aşacağını bekliyoruz.
Antalya ve Manavgat Çinli misafirleri ağırlamaya hazır.
Çinli misafirlerimizi bekliyor olacağız.
Bu yeni pazar turizmde geleneksel pazarları tamamlayıcı bir rol üstlenecek.
Klasik tatil anlayışı olmadığı için Çinlilerde bizim de en büyük hedefimiz turizmi 12 aya yaymak olduğu için Türk turizminde hedeflediğimiz noktaya ulaşmamızda büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum.